Hepinize merhabalar arkadaşlar. DK Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda iyi pizza ve güzel pizzaya yine bir güncelleme gelmiş. Sürekli güncelleme geliyor. Bu gerçekten harika bir şey. Burada da fiyatlar değişmiş arkadaşlar. Dekorların biraz fiyatları bir şeyler değişmiş. Bunu okumamız mı gerekiyor hepsini? Evet, hepsini böyle indire indire okuyacağız. Tamam. Dekor yükseltmelerin fiyatı yeni ekonomi sistemimize daha iyi uyacak şekilde ayarlandı. Yani merak etme bebeğim, ben de ekonomi sistemimi gayet güzel ayarlıyordum yani, sıkıntı yok. Tamam, teşekkürler. Bunları böyle bir şey çevirmişler. Elmas'ı çevirmişler. Yeni para birimine çevirmişler arkadaşlar. 80. gündeyiz ve 2. bölümdeyiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi pizza haberlerini izliyoruz. Sıcak gelişme, bugün yine haber yok. 500 gündür haber bekliyorum. Haber kanalını izliyorum ama göremiyorum hala. Baharat kulübü başarımı kazandı. Selam, işler nasıl gidiyor? Fena değil. Yok, gayet güzel gidiyor işlerimiz. Buna sevindim. Arka bahçeni tekrar kullanmaya başladığını öğrendim. İşte bir bahçe emektarından bir hediye, buyur. Ne bu? Bu bir bahçe cücesi. Restorana iyi bir katkı olur diye düşündüm. Bahçe işlerine yardımcı olacak ve belki sana iyi şans getirecektir. Süper o zaman. Şirin gözüküyor. Buraya iyi uyum sağlar diye düşündüm. Tamam, teşekkür ederim. Bay bay. <laughs> Yarın işler olursa haber ver. Ben hep buralardayım. Tamam canım, bay. Yağmur. Uuu, bir sürü şey var arkadaşlar. Şimdi güncellemeler var. Bunların hepsine göz atalım. Bu yaptığımız, <laughs> tamamladığımız görevlerden bir tanesi. Bunlar da başarımlarımız. Elmasa çevirmişler. Şey parası vardı böyle, daha farklı bir para çeşidi vardı herhalde. Neyse, ona da bakacağız arkadaşlar. En sevdiğim pizza et sever pizza ama eşim daha çok yeşillik yememi istiyor. Yani nasıl bir şey yapalım sana? Her zamanki sucuklu soslu pastırma ve <laughs> pastırma ve jambonlumu alacağım. Şunu fark ettim, kamerayı şuraya koysam daha güzel olur. Çünkü siz göremezsiniz bu sefer şeyleri. Sosisli pastırmanın jambonlumu alacağım. Ama üstüne biraz da dolma biber ve fesleğen ekleyip domates yerine pesto olsun. Tamam. Hazırız. Kendimi buna hazır hissediyorum arkadaşlar. Şimdi buraya ekleyeceğimiz şey pesto sosu olacak. Her zamanki sucuklu diyor. Pesto sosunu da şöyle ekliyorum. Sucuklu. Sosis, jambon, pastırma. Sucuk da vardı. Unutmayalım sucuğu. Var mıydı? Bak, emin olmak istiyorum. Sucuk, sosis. Sucuk zaten koydum bile yani. Hiç sormadım bile. Birazcık dolma biber ve fesleğen ekleyeceğiz. Ay, dolma biber ve birazcık da fesleğen ekliyoruz. Ondan sonra da bitti sanırım. Ben daha fazla şey söylemiş ve hani daha fazla şey yapmam ve eklemem gerekiyormuş gibi hissettim pizzaya. Neyse, çok fazla kafa karıştırmayayım bence şu anda. Ve buyur. Pastırma olması gerekmiyor muydu? Pastırmayı unutmuşum ya. Ya o kadar lafa daldım, pastırmayı unuttum. Daha fazla dikkat edeceğim şimdi. Peki ne diyeceğim? Yeni bir şey deniyorum. İyi pizza, pestolu, hamsili ve ananaslı. Sen bir şey deneme. Sen mümkünse bir şey deneme diyeceğim. Herkesin zevki ve rengi, işte pizza keyfi farklı. Yeni bir şey, pesto, hamsi, ananas.
Kaşar da vardır umarım. Bol bol vardır kaşar peyniri. Bir ananas hamsi. Uf, kim çıkardı bu SpongeBob modasını ya? Gerçekten kim çıkardıysa onu tebrik ediyorum. Sinir oldum ya. Aklıma geliyor arkadaşlar. Hayal ediyorum. Bilmiyorum siz hayal ediyor musunuz ama yani tadını hayal edince hiç hoş gelmiyor. Hamsi, ananas ve pestolu pizza. Bunu deneyeceğim. Evet, bunu deneyeceğim sanırım. Ana kanalımda deneyeceğim bunu. Oley, sonunda pestolu puttanesca pizzayı deneyebilirim. O da ne? Pizza menüsü olmayabilir. Bana bir hamsili zeytinli peynir ve pesto. <laughs> Yine hamsi ve pesto sosu. Yine ama yine yani. Hamsi, zeytin, peynir ve pesto. Tamam. Hamsi. Of. Hamsi, zeytin, peynir, pesto. Tamam. Ha. Ya yerlerini de karışık söylüyorlar. Fark ettiniz mi? Değişiyor artık yerleri. Zeytin, peynir, pesto. Zeytin. Peynir koyduk. Hamsi, başka bir şey var mıydı? Yoktu. Yoktu ve eminim son kararım. Yağladım fırınımı da. İki kaşla iki göz arasında yağladım. Burası çok önemli. Kaşla göz değil. İki kaşla iki göz arası. Kaşla göz arası burası. İki kaşla iki göz arası burası. Ben buradayım. Hepinizin iki kaşıyla iki göz arasındayım arkadaşlar. Bu kadar yakınım, unutmayın. Oh, pesto sosunu. Ay ne pesto sosuymuş bugün, bir domatesli sos koyamadım ya. <laughs> Pesto sosunu denemem lazım. Üstüne soğan ve zeytin de koyama, bir de kalbi kadar kara olsun. Yani çok pişmiş olsun demek istiyor bence. Bunu %99 müşteri memnuniyetine bırakacağım şimdi. Pesto ile beraber hep şunda beni şeyde bırakıyorlar, soru işaretinde. Kaşar peyniri olacak mı, peynir olmayacak mı? Peynir olacak mı, olmayacak mı? Şöyle bir 5-6 saniye bunun içimde şeyini yapıyorum böyle, olur mu olmaz mı? Var mı acaba? Müşterinin söylediğini çözümleme evresi var, bunu yapıyorum. Deniz atı şeyiymiş pizzanın adı. Bu arada benim şeylerim bitiyor. Patlıcanlarım bitiyor. Ay tamam, çok pişirecektim bunu. Patlıcanımı da daha çok sulayıp büyütmem lazım. Yoksa müşterilerim patlıcan istediğinde asla onlara bir patlıcan sağlayamam. Hanım silahımı getir. En sevdiğim laflardan bir tanesi şu an. Deniz kızı seslenir benden içeri, sucuk ve peynir soslu ve denk dilimli. Sucuk, peynir, sos ve denk dilim. Tamam, kolaydı. Bu kolay. Bunu tek elimle yapacağım bu pizzayı. Domates, peynir, sos, sucuk, peynir, sos, sucuk. Burada bir şey eksik. O da sucuk. Ve şimdi sucuğu ekliyorum. O sucuğu o pizzanın üzerine ekliyorum.
Denk dilimli. Hadi bakayım. Dekorasyon hoşuma gitti. Bu malzemeleri daha iyi ayırmayı deneyebilirsin. Ama benim bunu yapabileceğim bir şey yok. Asistan koyuyor şeyleri. Supreme Pizza'nın birbirinden farklı malzemelerinin bir araya getirişini resmen ölürüm. Eminim pesto sosuyla yine bir pestocu geldi. Kaçın. <laughs> Pizzacılar ikiye ayrılır. Pesto soslu ve domates soslu sevenler. Supreme Pizza'nın... Tamam, bana malzemeleri söyle. Bana böyle gel. Bana böyle gel. Pizzamı ye. Canımı yeme, pizzamı ye. Peynirli pesto soslu. Hii, sürem azalıyor. Ben çok <laughs> fazla konuşuyorum şu an. Sucuk sosis mantar. Sucuk sosis mantar. Sırayla gidiyor herhalde orada gördüklerinden. Zeytin soğan. Gerçekten sırayla gidiyormuş. İyi bari dolma biber. Biraz daha gitse bir tane daha ise hamsi koyduracakmış. Neyse ki yanlış neresinden dönersek kârdır. Bak ya, fırını bir daha yağlama seçeneği gelmiş. İkinciye bir 7 dolara daha fırınımızı yağlıyoruz arkadaşlar. Pi'nin karekökünü al, küsuratı at, Pisagor'un gücü adına. Peki o bulduğum pi'yi Pisagor'un kafasına fırlatabilir miyim acaba? Eyen mi? Yazım hatası gözümden kaçmadı. Pesto hamsili pizzayı güzel yapabiliyorsa pizzanın üstteki her şeyi güzel yapabiliyor. Çok pişmiş olursa sevinirim. Hamsili pesto soslu bir pizza istiyor. Çok pişmiş istiyor. Ben size çevirisini yapıyorum şu anda. Pesto, peynir ve hamsi. Yani işte peynir var mı yok muyu şimdi iyice anlayacağız. Belirtmediği sürece sanırım peynir var yani. Peynir olmasın dediği sürece. Bazen peynir de söylüyor ama işte bakalım. Ne olur doğru çıksın, ne olur doğru çıksın son müşteri. Yes. Başardık. Bunu da bildik. O zaman şimdi sıradakine geçiyoruz.
Oh,
Ben bir tane pestolu capricciosa pizza istiyorum ama sizde enginar yok sanırım. Ha! Aman pastırma dedim. Patlıcan. Ben buna cevap verene kadar şey geçti ya. Evet, 80. günümüzdeyiz arkadaşlar. 16 dolar kar etmişiz. Kendimi tebrik ediyorum. Çok düşük bir kar ettim. Yeni dekorasyonlar var. Vintage tavan ışıkları istiyorum. Evet. Arı saati istiyorum. Evet. Aa, Uğur böcekli şey mi? Ama o kadar param yok. İçecek otomatı. Çok para. Arkadaşlar daha fazla para kasmalıyız çünkü yeni eşyalar gelmiş. Sörf tahtası. Vay. Bunların hepsi ucuzladı mı o zaman şimdi? Bir sürü şey. <laughs> Pizzeria koruyucusu. Bunu aktifleştireceğim.
Basit pencere. Bunlar olanlar zaten parasını ödediklerim, aldıklarım. Bunlar kış sezonu için, sevgililer günü vesaire vesaire vesaire. Yine de hepsine bakmak istiyorum. Çünkü neden olmasın. Yeni posterler mi var? Hayır, yeni poster yok galiba. Yeni duvar bu varmış. Yarı yeşil. Kum zemini olabilir mi ya? Arkadaşlar. Aa, çok güzel gözüküyor. Bir şey söyleyeyim mi? Oradaki şeyle çok güzel oldu. Pizza. Yaz kutusu olsun. Param yok. Hemen bir sonraki güne geçmeliyim. Yazın en sıcak olayı nihayet burada. O bahçe işlemenin zamanı geldi. Böylece müşterilerin pizzalarına taze soslar isteyebilirler. <gasps> Ne? 3. bölüme geldik. Yaşasın. 3. bölümde neler olacak bakalım. Başka haber sunucusu var. Lezzetin tanrısının dönüşüyle Asoslar bir kez daha sırra kadem bastı. Sırada gizli topluluk karargahından uluslararası pizza fuarına. Bir yer nasıl bu kadar tarih barındırabilir? Falan ve filan. Oo, çok güzel olacak. Bana paketim var. İmzaya gerek yok. Ne paketi? Uykunu alışveriş mi yapıyorsun? Bir şey sipariş yapmalısın çünkü sana teslimatım var. Ha. Ho ho. Avizelerim geldi. İş başında 80 gün oyun tamamladık mı? Tamamladık. Güzel. <gasps> Arı saati çok güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Şu an aşırı tatlı oldu. Hemen. Hey sen, bana bir pizza ver, çok acil lazım. Pizza? Evet, bu dükkanda sattığım pizzalardan. Nasıl pizza? Hiç fark etmez. Herhangi bir pizza. Ne kadar hızlı olsa o kadar iyi. Çok hızlı yapalım arkadaşlar. Bu çünkü ne olacağı belirsiz bir şey yani. O zaman sana sucuk, sonra zeytin, azıcık biber ekliyorum ve seni bırakıyorum. Hemen yağlıyorum fırınımı. Umarım beğenirsin. Çok merak ediyorum ne çıkacak şimdi. Ya yaz kutusunu almak istiyorum bir an önce. Pizzaya doyamıyorum. Nerede şimdi? Sen kimsin? Eh cüceyim, evet, hatırlamıyor musun? Kevin beni sana daha dün verdi. Bana body diyebilirsin bu arada. Cüceler pizza mı yer? Yok, çoğu cüce pizza sevmez ama ben şahsıma münhasır bir cüceyim. Pizza bana yaşamak için ihtiyacım olan enerji veriyor. Ve çoğu güzel pizzacının da kendi bahçesi var. O yüzden de benim ruhum sırayla onları geziyor. Ve duydum ki sen de bahçeni kullanmaya başlamışsın. O yüzden sana bir teklifim olacak. Anlaştık, harika. İşte burada ihtiyacım olan şeyler. Eğer bu görevleri bitirebilirsen sana çok güzel ödüller vereceğim. Şimdi bırak da biraz dinleneyim. Yarın işimiz iş. Ne verecek acaba? Aa, 5 gün içerisinde bitirmemiz gerekiyor. Ben bunu bitiririm diye düşünüyorum. Cüce yaşıyor. Adı Body ve görünüşe göre hayatta kalmak için pizza yemesi gerekiyor. Yemeğe karşılık sana bitki yetiştirmenin inceliklerini anlatacağını söylüyor. Ha, anladım. Biz bunu sürekli besleyeceğiz o zaman.
Üf, ödül alacağız. Oley. Aa, bahçeye gidebiliyorum sanırım. Zorlu günün mükafatı, sıcak yaz, günlük hediye. Şimdi gübre aldım sanırım. Bunlar taze bir şeyler. Bunu da yapayım, bunu da yapayım. Hepsini al diyelim. Para harcadım ama bakalım göreceğiz. Tamam. Bir soğanlı bir de sucuklu sosisli pizza alabilir miyim? Hepsine de pesto sosu koy lütfen. Tabii bir soğanlı bir de sucuk. Tamam. Anladım arkadaşlar. Hızlıca şimdi para kasacağız. Çünkü yeni eşyalar almamız gerekecek. Bir soğanlı bir de sucuklu soğanlı yapıyorum. İkisinde de pesto sosu olacak. Soğanlı bir pizzamız var. Bu hemen hazır. Hoppa. Evet, hazır. Sucuklu sosisli pizza. Pesto sosu istiyor. Burası çok önemli. Bakın burası çok önemli. Sucuklu sosisli dedi değil mi? Tamam. MasterChef yanlışı affetmez. Bu pizzalar MasterChef'te bile uçar ve gider. Doğru anladığımı düşünüyorum ve doğru yaptığımı düşünüyorum. Ama hep bir içimde bir ufak bir şey kalıyor arkadaşlar. Bir şüphe kalıyor aslında. Yanlış mı yapıyorum acaba? Doğru mu yapıyorum? İşte Hawaii pizzası zaten kendisi bir entrika. Pestolu, ananaslı, jambonlu pizza. Pestolu, ananaslı ve jambonlu. Bak ananassa bir yere kadar katlanabilirim. Ama hamsi benim kırmızı çizgim. Ve cüceler. <laughs> Ve. Acaba bunun Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerle alakası var mı? Ha, herkesin de silahı varmış arkadaş, bu ne? Fırıncı 1000 pizza servis et, başarımı kazandık arkadaşlar. Bu başarı hepimizin başarısı. Yeni müşteri. 2 pesto soslu mantarlı ve sosisli pizza. Birinin yarısına soğan koyabilir misin? Hepsinde 8 dilim. Anladığımı düşünüyorum. 2 tane pesto, mantarlı sosisli. Mantarlı ve sosisli. Birinin yarısına soğan. Yani değişik oldu ama tamam. Benim için sıkıntı yok. Evet, 8 dilim olayını ben anlamam. Ben kesmiyorum yani. Otomatik kesiyor. Ona bir şey yapabiliyor muyum bilmiyorum. Dans eden ayılar var ya, işte içimde yaşadığım o. <laughs> Dans eden ayılar.
Yarı yarıya pizza. Tüm kırmızı etleri kırmızı tarafa koy. İki yeşil malzemeyi de diğer tarafa. Tamam, anladım. Seni anladım. Yine bir başarımı aldık. 50 pizzaya peynir koy. Başarımdan başarıma geziyoruz. Bir tarafı yeşil, bir tarafı kırmızı. Kırmızı tarafa etlerin, kırmızı etlerin hepsini koyacağız. Balık beyaz et olarak geçiyor. Bu da jambon, umarım hindiden yapılmıyordur. Hindi de çünkü beyaz et diye geçiyor diye hatırlıyorum. Bilgim bu kadar. Teşekkürler dinlediğiniz için. Çok çok sağ olun. Harikasınız. Ve <laughs> baharatlı düz ekmek. Biber var herhalde de bakalım. Bilirsin düz ekmek düzüsü sucuk ve biber. Ha, sucuğu da baharat zannediyor, tamam. Ne? Düz ekmek üstüne sucuk ve biber. <laughs> O da iyiymiş. <laughs> Ne yapacaksın? Kaşarsız, domatessiz pizza olur mu arkadaşlar? Sorarım size. Bana cevap verin. Olur mu kaşarsız? Pizza mı olur? Bugün yine sizlerle pizzayı ve pizzaya dair her şeyi, pizzacılığı, bunların hepsiyle ilgili deniz kızı, sucuk peynir, tamam. Bir dakika, hemen devam edeceğim. <laughs> Sucuk peynir sos denk. Sucuk peynir. Bu bu kadar istiyor. Bunun isteği bu kadar. Bunun istediği pizza bu. Her pizza yediğimde bu oyun aklıma geliyor. Umarım size de aynısı oluyordur. Aa, yarı yarıya değil. Ama ben kesmiyorum ki. Bahçeme yakışacak bir pizza istiyorum. Çok pişmiş. Biber, soğan, zeytin, fesleğen. Biber, soğan, zeytin, fesleğen. Biber, soğan, zeytin ve fesleğen. Benden daha hızlısı şimdi burada değil. Başka bir yerde. Mezarda sanırım. Evet. <laughs> Evet. <laughs> Supreme Pizza'nın birbirinden farklı malzemelerin birileri. Eminim pesto sosu çok daha güzel olur. Peynirli pesto soslu pizza, tamam. Malzemeleri söyle bana ya. Peynir, pesto. Devamına şimdi bakacağım. Tamam mı adamım? Sucuk, sosis, mantar. Zaten sırayla gidiyoruz. Sucuk, sosis, mantar. Zeytin, soğan ve dolma biber. Fark ettiniz mi? Ben daha yeni fark ettim 80. günde. Sırayla yazıyor malzemeler. Yani bir aksi belirtilmediği sürece sanırım o da. Fırını yağ bitse de yağlasam diye bekliyorum. Yağlasam da 7 dolar kazıklansam diye bekliyorum ben de. <laughs> Eğer bu pizza ateş üfleyen dev bir kaplumbağa tarafından kaçırılsaydı her mantar dolu şatoyu... Ha? Aha, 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 bana bir şeker pizza 2 dilim. Neden bu kadar ciddisin sen? Basit yeşil biber, mor patlıcan, kırmızı sucuk 2 dilimli. Bak bunu ikiye bölsün lütfen. Bir yeşil biber, mor patlıcan, kırmızı sucuk. Yeşil biber. Şimdi herhalde sos koyacağız diye düşünüyorum. Bu bir. Yeşil biber, mor patlıcan. Yeşil biber. Ve mor patlıcan ve kırmızı sucuk. Evet. Evet, kırmızı sucuk. Umarım doğru yapmışımdır. Hemen bakıyorum. Ay. Ah, doğru böldü. Teşekkürler. Gerçekten teşekkürler. Bana yarı pastırmalı ve yarı... Ne? Gitti. Eskiden duruyorlardı ama. Neyse bugün daha fazla kâr ettik. Yine o şeyi alamadım ben. Bir şey alacaktım. Tamirat, fırın bozulmuş. Tam da üstüne denk gelmesi komik oldu gerçekten. Ne alacaktım ben? Of, bu da çok güzel kaktüs saksı. Deve tabanı bitkisi de çok güzel. Lama bahşiş kutusu da çok güzel. Ben kesinlikle bunu alacağım. Lama bahşiş kutusu olmadan olmaz. <laughs> Keşke biraz daha fazla olsaydı da fazla harcasaydım arkadaşlar. Ve iyi pizza güzel pizzanın bu bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.